Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar bugün sizinle beraber iki üç kişilik, dört kişilik falan oynayacağız. Yan,
iki üç dört kişilik oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
evet. Yanımda Yusufcan abim ve Tuana var arkadaşlar. Abone abone <laughs>
<laughs> Ali konu Ali konuşamadı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ali Ali bekle.
Tadını tut dedim.
Senin yerine ben söylüyorum arkadaşlar, ben Ali'yim şakacıktan.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Kanalıma like atın. Tamam. Bekle bekle.
Ama ben
Bak iki üç dört kişilik ha oyunun adı. iki üç dört kişilik oyunlar oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iki üç dört kişilik oyunlar oynayacağız. Ee, seç Ali, Ali seçecek.
Ben seçiyorum arkadaşlar bu.
Ee, şimdi sıra... Aa, dur lan, yanlışını seç.
Dur.
Dur bekle.
Ben araba.
Bekle, sen arabayı seçmiştin.
Dur. Evet.
Ben bunu seçiyorum.
Şimdi abim de.
Abi ya.
Bendim.
Hiç sevmedim.
Şu tavukları seçiyorum.
Arkadaşlar ee, dört tane.
Ben de bunu seçtim ve bitti arkadaşlar.
Son iki.
Dur lan, ben yapıyordum.
Sıra sende. Hayır hayır. Sıra sende son.
Ha.
Son mu bu?
<clears throat> Evet evet.
Bilmiyorum.
<clears throat>
Ay.
Acaba neyi seçsem?
Hangisini? <clears throat>
Arkalarda da.
Aha.
Tamam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bekle.
Başlıyoruz.
Ben
Ben ben
Ben ye bekle. Ben
mavi.
kırmızıyım.
ben yeşilim. Araba oyunu. Ben yeşil, Ali kırmızı, Tuana mavi.
Aa, ne oluyor?
Evet arkadaşlar.
Aa, ben öndeyim. Ali hemen arkamda. Ben yeşilim. Ali kırmızı, Tuana mavi.
Abi böyle çok zor.
Bekle. Tu- bak arkadaşlar, ben yeşilim.
Abi ben, ben böyle oynayamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar tabloda yazıyor zaten. Ama dur Tuana, ne yapıyorsun? Oyun bug'a girdi.
Abi oyun çok kötü.
<laughs> Ee,
Ya her yere çarpıyoruz.
Abi ben gidemiyorum ki böyle.
Ya bizim ya.
ben kazandım.
Of ya.
Abim kazandı.
Abi ben gidemedim ki ama.
<laughs> Ben de gidemedim ben de.
Ama, ama sen böyle gidebiliyorsun sen.
Aa, Tuana kim mavi?
Ben.
Tuana.
Aa, Ali bir ben. Bu ne? Ne yapacağım ben burada?
Topu vuracağız.
Ne yaptım? Bize gelmedi ki.
Ha, Ali tek.
Ya ben niye tekim?
Tuana hadi.
Hayır abi, top geldiğinde bunun bir süresi var.
Tuana vur. <laughs> Ali tek şansı, Ali tek yani.
Ya. Abi ya. Uf.
Ya bunun bir süresi var. Bak.
Ya Ali iki.
Ya süresi var top gelince.
Ali <laughs> Oo, biz kazandık.
Bu ne o ne ya?
Ali üç, Tuana üç, ben beş.
Evet arkadaşlar. Ya abi ya. Burada ben buradayım.
Aha.
Ben buradayım.
Ben yeşil, Ali.
Evet ben kırmızı. <laughs> Sonra öldü abi.
Ben de öldüm. Abi basmıyor ki benimkisi.
<laughs>
Ali öldü arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
<laughs> Şu an Tuana ile ben, ben yeşilim arkadaşlar.
Dur. Kesin Yusufcan abim yenilecek.
Hayır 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 hayır.
Yusufcan abi yenildi, yenileceksin.
Ben görünmüyorum.
Yenildin hem de. <laughs> Yusufcan seni yenmiyorum.
Kesinlikle ben ben görünmüyorum.
Ben yendim arkadaşlar.
Tuana
Kapatsak mı lan videoyu?
Ben kalp aldım.
Biz girdik ya.
Hayır almamış.
altı beş üç.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Ya ben burayı sevmiyorum.
Bu ne?
Bak.
Ben yeşilim. Hayır.
Arkadaşlar ben bunu alıyorum. Ben çok hızlı gidiyorum.
Ya ben öldüm.
Aa.
Hayır. Tuana. Hayır.
Sizi öldüreceğim.
Ben öldüm ya.
Seni öldürmek istiyorum.
Ali ve Tuana. O ben doğdum.
Aa, ben öldüm.
Ben geri doğuyorum.
Evet öyle olabilir bak burada.
Şimdi gel Ali'nin yerlerini öldürelim.
En çok kişi öldüren. Bak saniye bak.
Ben Yusufcan abimi öldüreceğim. Sonra beni öldür. <clears throat> Ama ben hiç kimseyi öldüremiyorum.
Aha ben.
Ya Ali.
Sana öldü. Ay, sana çık. <laughs> Yusufcan sen öldün.
Ben kazandım.
Ya arkadaşlar ya. Hile yapıyor.
Ya. Tuana altı, Ali dört, ben ise dokuz.
Abi ya. Dokuz adam ya.
Bu son herhalde. Ne? Dönüyoruz da sadece. Ne yapıyoruz ben anlamadım ki.
Ona basılı tutacaksın Yusufcan abi. Ben öndeyim.
Ben bir şey <laughs> göremiyorum ki. Ama ben basılı tutamıyorum ki.
Bak böyle yapacaksın işte.
Aa basamıyorum ben. Gitmiyor benimkisi. Benim tuşum bozuldu. Aa gidiyor benimkisi az birazcık.
Ya sonra kazandı.
Ben bir şey göremedim ki.
Ben kazandım arkadaşlar.
Onu ben seçmiştim ama. <clears throat> Abi sek.
Yine ben öndeyim yine. Ben dokuz, Ali beş, Tuana ise sekiz.
Abi ben yenildim ya.
Ve kazanan ben oldum. İkinci Tuana, üçüncü Ali oldu.
Şimdi arkadaşlar ikinci turu yapacağız.
Bu son. Evet ikinci tur.
Onu yapınca video bitireceğiz arkadaşlar.
Video bitecek.
Evet arkadaşlar.
Ee, şimdi şuraya basıyorum.
Şu eve basıyoruz.
Şimdi Ali hep seçecek.
Kupa üç.
Şu an Ali hep seçecek.
Evet arkadaşlar.
Seçmiyoruz.
Ali seçecek şimdi.
Dur arkadaşlar seç. Şöyle.
Azıcık zor seç.
Evet zorlu olsun.
Patlar basıyor.
Seçtin mi?
Bekle.
Tamam, o kadar yeter.
Dört oldu.
Bir tane daha seç.
Ay çişim geldi. <laughs> Tamam. Seçtim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yine kırmızıyım.
Arkadaşlar ben yine yeşilim.
<laughs> Ben yine maviyim.
Lan. Ananı öleceğim.
Ya ben sonra kazandım.
Winner winner chicken dinner.
Sonra kazandı.
Arkadaşlar ben yendim.
Arkadaşlar ya.
Tuana iki puan, ben bir puan.
Ya ben sıfır.
Ali sıfır arkadaşlar.
Ay ben bu oyunda çok kötüyüm. Bak direkt öldüm, görüyor musun?
Ay ne onu seçtim.
Sonra sonra sen
Su mu oyunu? Tuana ölecek gibi. Ha Tuana vur.
işte bu. Ben buradayım abi.
Abi.
Oh, çıkacaktım az kalsın.
Abi.
Hadi Ali. Ali ile ben finale kaldık.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Ya Ali.
Ah, gitti. Hayır, hayır ya.
Olmadı. Yeah.
İki kez Yusuf abim kazandı.
Aa.
Yusuf abimi öldürek.
Aa kendim çıktım.
Ama çok zor kontrolü.
Ali.
Ali ben, ben final.
Sese bak.
Bence.
Kim?
Bence.
Ben alırım.
Ya.
Çünkü ben kazandım.
Ben ikinciyim, Tuana üçüncü. Ali üç puan aldı.
Ben üçüm.
Ben iki puan aldım.
Evet arkadaşlar ben öndeyim.
İkinci oldum. Bu ne lan?
<laughs> Yusuf sen burada iyiydin.
Bekleyin. Ben yeşilim, Tuana mavi, Ali kırmızı.
Biliyorlar zaten. Lan ben öldüm. Hayır lütfen öl lütfen.
Yeah. Ben kazandım. Yeah.
Ama sen bir olman lazım.
Önceki turda kazandım ya.
Aa!
<laughs>
Ama abi ya bu kadındı. Dur ben vuruyorum.
İlk Ali vuruyor. Ali vuramadı.
Ah vuramadım.
Tuana'da sıra. Tuana vuramadı. Sıra bende. Hadi bakayım.
Arkadaşlar dört oldu Yusuf Can abi.
Ya.
O kazandı.
Winner winner chicken dinner.
Dur sen kaç oldu?
Ben dört oldum.
Bu ikinci oyunumuz.
Ben dört ya da beş oldum.
Oha beş olamazsın.
Altı oldum.
Altı olamazsın.
Oha.
Bu ne?
Aha. Tuana, oha Tuana nasıl tutamazsın? Oha Tuana tutsana, vursana.
Sana, sana geliyor Yusuf Can abi. Benim gibi oynayın.
Tuana vursana ya, niye vurmuyorsun? Ali tek bile bizi aldı yani.
Evet arkadaşlar altı altı Yusuf Yusuf abimle aynıyız. Sonra hala iki.
Ya bu ne ya?
Abi böyle yapacaksın işte.
Ben bu oyunda kötüyüm birazcık.
Ne?
Aha.
Tuana kazandı.
Tane beleş bekliyor valla.
Vallahi.
Yo.
Ay sen kazanamazsın.
Tane dört. Ben yedi ya da sekiz oldum. yedi oldum.
Ya adam yedi oldu ya.
Ve ben kazandım. Winner winner.
Ha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.